A minute ride made me lose my way. One minute I knew my life would change. And I was hoping that you could stay. The city lights, all that remains. Oh, I hate saying goodbye. I wish that time went slow, but I know it ain't too long before we meet. I wait for you. No, I wait for you. Nothing can break us through. I wait for you. I wait, I wait. Counting every hour, every second makes it easier to keep on breathing. At night in my dreams, I find peace. I remember it all. And all it takes is faith. Oh, I hate saying goodbye. And I wish time went slow, but I know it ain't too long, too long for us. I wait for you. No, I wait for you. Nothing can break us through. I wait for you.
Bali'den merhaba arkadaşlar, Photomenika'ya hoş geldiniz. İsmim Serkan. Bugün size Insta üç yüz altmış X dört videosunu tanıtıyor olacağım. Yine bu kamerayı özellikle Bali seyahatimiz için aldım ve size bugün güzel bir görsel şölen yaratmaya çalışacağım. Bu videoyu size H D R olarak yayınlıyor olacağım. Neden H D R olarak yayınlıyorum? Çünkü bu kamera H D R çekmese bile iPhone'daki Dolby Vision teknolojisiyle H D R'a çevirebiliyorsunuz. Eğer H D R bir ekranınız varsa bu videoyu H D R olarak izleyebilirsiniz. Videoya başlamadan önce size ufak bir klip izleteyim ve bu kamerayla neler yapabilirsiniz. Öncelikle kendi gözlerinizle görün. Ondan sonra kutu açılımına bakalım. Ondan sonra değerlendirmelerimi de size sunuyor olacağım. O zaman başlıyoruz.
I wait for you. No, I wait for you. Nothing can break us through. I wait for you. I wait for you. No, I wait for you. Nothing can break us through. I wait for you. I wait for you. No, I wait for you. Nothing Can break us too. Babe, I wait for you.
Insta üç yüz altmış X dört kutusuna baktığımız zaman sekiz K üç yüz altmış derece aksiyon kamerası diyor. Kutunun bu tarafında yetmiş iki megapiksel fotoğraf üç yüz altmış derece çekebiliyor. Tek lens modunda dört K altmış F P S, çıkartılabilir lens koruması, on metreye kadar suya dayanıklı ve akıllı zeka destekli montajlama, editleme diyor. Kutunun bu tarafında bir takım resimler koymuş ve kutunun bu tarafında sekiz K otuz F P S ve beş nokta yedi K altmış F P S üç yüz altmış derece video diyor. Önce çek, daha sonra çerçevele diyor. Görünmez selfie çubuğu, aktif H D R video özelliği ve flow state stabilizasyon, yani üç yüz altmış derece ufuk çizgisi kilitleme var diyor. Kutunun bu tarafında Insta üç yüz altmış logosu ve bu tarafında da Insta üç yüz altmış logosu var. Birçok combo halinde geliyor ancak ben bir combo tercih etmedim. Kendi kombomu kendim yarattım. Özellikle su altında kullanmayı çok seviyorum. O yüzden Invisible görünmez dalış kafesini satın aldım. Bunu ayrı bir videoda size değerlendiriyor olacağım. Bir adet yedek pil aldım. Aynı zamanda her ne kadar kutunun içerisinden koruma lensleri çıkıyor olsa da ben premium olanını aldım. Premium lensle normal koruma lens arasında ne fark var? Bunu da ayrı bir videoda size değerlendirmeye çalışacağım. Kutusunu açabiliriz artık. Burada cihazın kendisi. Burayı tırtıklı yapmışlar ve önceki modele göre boyu biraz daha büyük yapılmış. Yine aynı dizayn. Tamamen birebir aynı dizayn. Bunu bir köşeye koyalım. Daha önce bir taşıma kılıfıyla geliyordu. Insta üç yüz altmış X üç bu taşıma çantasıyla geliyor. Taşıma çantasının içerisinde böyle bir şey çıktı. Bu özellikle ısınmayı önlemek için ilave bir koruma olarak da kullanabileceğiniz kafes tarzı bir şey. Bu da lensleri temizlemek için mikrofiber tarzında bir bez göndermişler. Ve burada bir tip C kablosu görüyorsunuz. Burada cebi var. Sanıyorum S D kart koymak için ufak bir cep yapmışlar. Buraya bir cep daha yapmışlar. Bunu böyle koyuyorsunuz. Daha sonra kapatıp güvenle saklayabilirsiniz bu şekilde cebinizde. Kutunun bu gözünden de bir takım kullanma kılavuzları çıkıyor. Bunlar da standart lens koruması bunlar. Burada bir tane, bu da diğeri. Şimdi hatırlarsanız Insta üç yüz altmış X üç videolarımda bu lens koruyucular yapıştırmalı geliyordu ve kullan at tarzındaydı. Çünkü bir kere yapıştırıp çıkarttığınız zaman bir daha kullanamıyordunuz. Bununla farklı olarak artık bunu buraya bu şekilde monte edebiliyorsunuz. Şu anda göreceğiniz gibi lens korumaları takılmış durumda. Burada bir bölü dört inç girişi var. Burada tip C girişi var. Bu iki çentiğe bastığınız zaman tak diye burası açılıyor. Pili de oldukça büyütmüşler ve kapatalım ve çalıştıralım bakalım. Dil seçeneklerine bakalım. Türkçe koymuşlar mı acaba?
Evet, Türkçe var arkadaşlar. Daha önce Insta üç yüz altmış X üçte Türkçe yoktu. Sonra güncellemeyle geldi mi bilmiyorum. Ama bunda Türkçe olması hepimizi eminim sevindirecektir. Ve şu anda Türkçeyi seçiyorum. Video modu, Active H D R, Timelapse, zaman aşırı çekimler, Time Shift, hareketli zaman aşırı çekimler, Bullet Time, Loop kaydı, Starlapse, Burst, Interval yani Timelapse, H D R foto, fotoğraf, video ve yine başa sarıyor Active H D R ve tek lens moduna baktığımız zaman video, free frame video, yani önce çek sonradan ister dik Instagram'a istersen de YouTube için yatay formatta çerçevele. Me mod, ben modu, yani sadece seni takip etsin, sadece sen çerçeve içerisinde ol. Loop recording yine aynı şekilde fotoğraf ve yine başa sarıyor. Benim en çok merak ettiğim şeyi ilk başta hem kendi merakımı gidermek için hem de size de bilgi olsun diye sunuyorum. Acaba D J I Mikrofon iki herhangi bir alıcıya gerek olmadan Bluetooth üzerinden bağlanıyor mu? Şimdi beraber ona bakacağız. Ayarlara giriyorum. Önce bunu çalıştıralım. Öncelikle buradaki kulaklık işaretine basıyoruz. Daha sonra D J I Mikrofon ikiyi çalıştırıyorum. Şunu önce uzun bir basalım ta ki burası yanıp yanıp sönene kadar. Evet, maviye döndü. Şimdi buradaki eşleştirme tuşuna uzunca basıyorum ve burası mavi yanıp yanıp sönüyor. Ondan sonra buradan retry diyelim. Evet, D J I Mikrofon ikiyi buldu. Bağlan diyorum. Bluetooth bağlantısı yapıldı. Bu benim için neden önemli? Çünkü bundan sonra size bu kamerayı tanıtırken D J I Mikrofon ikiyi kullanıyor olacağım.
Evet, ilk olarak test ettiğim şey, şu anda bu kamerayı D J I Mikrofon ikiye bağladım. Öncelikle size bunu değerlendireyim. D J I Mikrofon ikiye bağladığınız zaman kablosuz olarak herhangi bir alıcı kullanmadan direkt olarak D J I Mikrofon ikiyi kullanabiliyorsunuz. Bir dezavantajı var. O da D J I Mikrofon iki ile Insta üç yüz altmış X dörde kayıt yaparken maalesef ses seviyelerini göremiyorsunuz. Bu yüzden bir seste patlama var mı yok mu ona göremiyorsunuz. D J I Mikrofon ikinin üzerine kayıt yapamıyorsunuz. Hani Insta üç yüz altmış X dörtte patlama, seste patlama olursa en azından yedek olarak kullanabileceğim bir kayıt olmayacak maalesef. Biliyorsunuz bu D J I Mikrofon iki aslında D J I Pocket üç için yapıldı. Bluetooth özelliği sayesinde birçok aksiyon kamerasıyla da kullanılabiliyor. D J I Mikrofon ikiyi bir kere senkronize ettiğiniz zaman otomatik olarak bağlanıyor. Kamerayı kapattınız, D J I Mikrofon ikiyi de kapattınız ve her ikisini açtığınız zaman hızlı bir şekilde bağlanmıyor. Tekrar bağlamanız gerekiyor. Tekrar eşleştirmeden bağlayabiliyorsunuz. Bu ilave bir zaman kaybı oluyor. Ben bu kamerayı kendi zor kazanılmış paramla satın aldım.
Gördüğüm artıları, eksileri söylüyorum. Hiç kimsenin de baskısı altında kalmadan bunları söylüyorum. Bu videonun çekimlerini Singapur, Bali ve Dubai'de yapıyor olacağım. Bu kamera sekiz K'da otuz F P S çekebiliyor ve beş nokta yedi K'da da altmış F P S çekebiliyor. Insta üç yüz altmış X üçün en büyük sıkıntısı beş nokta yedi K'da maksimum otuz F P S çekebiliyordu. Bundan öte bir F P S çekemiyordu ve altmış F P S çekmek için dört K'ya geçmemiz gerekiyordu. Şu anda Insta üç yüz altmış X dörtte beş nokta yedi K'da altmış F P S var. sekiz K neden önemli bizim için? beş nokta yedi K neden önemli bu kameralar için? Çünkü daha önce de anlattığım gibi bu kamera iki lense sahip ve her bir lensi dört K çekiyor ve toplamda size sekiz K görüntü veriyor. sekiz K görüntüyü tamamen kullanabilme gibi bir şansınız olabilir. Özellikle V R tarzı videolar hazırlıyorsanız, üç yüz altmış derece videolar hazırlıyorsanız olabilir. Benim gibi nereye göstermek istediğimi seçiyorsanız o zaman bunu kırpmanız gerekiyor ve kırptığınız zaman beş nokta yedi K bir video size iki nokta yedi K ya da bin seksen p, hatta zoomlama oranınıza göre de yedi yüz yirmi p'lere kadar düşebiliyordu. Şu anda sekiz K'yı alıp dört K'ya kadar düşürebilirsiniz ya da iki nokta yedi K'ya kadar düşürüp istediğiniz yeri çerçeveleyebilme şansınız var. Bu güzel oldu gerçekten çünkü X üçte dört K altmış F P S'in görüntü kalitesinde oldukça sorun yaşıyordum. Şimdi X dört aynı zamanda dört K'da yüz F P S'te çekebiliyor. üç yüz altmış derece olduğu için bir tripoda koyuyorsunuz ve uygulaması üzerinden sizi takip etmesini sağlayabiliyorsunuz. Şu anda ben nereye gidersem gideyim kamerayı takip ettirebiliyorum ve şu anda beni takip ediyor göreceğiniz gibi. İlla üç yüz altmış derece kullanmak zorunda değilsiniz. Tek lens olarak da kullanabiliyorsunuz ve dört K altmış F P S, e, kullanabiliyorsunuz. Birçok aksiyon kamerasında yeni çıkanlarda artık dört K yüz yirmi F P S'ler var. Ancak bunda sadece dört K altmış F P S tek lens olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıca gelen güzel özelliklerden bir tanesi, şu anda kayıt yapıyorum ve bu kaydı beğenmedim, vazgeçtim. Kayıt tuşuna uzunca basarak bu kaydı iptal edebilme şansım var. Bu kameranın en büyük avantajlarından bir tanesi özellikle görünmez selfie çubuğu. Tabii bunun için özellikle insanın selfie çubuklarını almak zorunda değilsiniz. Dümdüz bir, e, çubuk, selfie çubuğu da işinizi görecektir. Ve şu anda göreceğiniz gibi elimde bir selfie çubuğu tutuyorum ve bu selfie çubuğu hiçbir şekilde elimde görünmüyor. Şu anda benim kullandığım Insta üç yüz altmış X dördün uzatılabilir selfie çubuğu üç metre kadar bu selfie çubuğu uzuyor. Ben en çok bu selfie çubuğunu seviyorum çünkü bununla çok güzel drone'umsu sahneler çekebiliyorsunuz. Şu anda uzatayım, bakın ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şu anda
üç metre kadar uzattım. yetmiş iki megapiksel fotoğraf çekiyor ancak yine bunu üç yüz altmış derece modda çekiyor ve bu da demektir ki istediğiniz kareyi alıp belki on, on altı, on iki megapiksele falan düşürmek anlamına geliyor. Bullet Time'ı da beş nokta yedi K yüz yirmi F P S'e çıkartmışlar. Bu da oldukça iyi çünkü buradaki güncelleme dört K'dan gelen bir güncelleme. Bullet Time nedir? Böyle Matrix filmlerindeki gibi kamerayı kafanızın üstünde döndürüyorsunuz ve kamera sizi üç yüz altmış derece ortalayarak ve bütün etrafı da göstererek çok güzel bir şekilde çekiyor. Bullet Time benim çok sevdiğim bir özellik. Artık on bir K timelapse çekebiliyor bu kamera. Bu da çok güzel bir özellik. Timelapse çekmeyi seviyorsanız on bir K size hayli hayli yeterli olacaktır. Çok güzel hareketli timelapse'ler çekebilirsiniz. Diğer güncellemelerden bir tanesi de Time Shift. Yine sekiz K otuz F P S'te Time Shift, yani hareketli zaman aşırı çekimler çekebiliyor bu kamera. Buradaki en büyük artısı şu olmuş. X üçte hızını ayarlayamıyordunuz. Direkt olarak otomatik hızda yayın yapıyordu. Burada on x, on beş x, yirmi x gibi ne kadar hızlı çekmesini istiyorsanız o seçenekleri eklemişler. Şu anda da mikrofon testlerine bir bakalım. Bu kameranın etrafında üç tane mikrofon var. Bu bütün çevredeki sesleri çok rahatlıkla alabiliyor. dört tane de mikrofon modu var. Modu özelliği var. Şu anda gürültü önleme açık ve özellikle rüzgar gürültüsünü kesmek için odaklanmış. Kamerayı da şu anda biraz daha yakın tutuyorum kendime ki hani çok uzaktan sesler iyi gelmiyor. Şu anda da stereo özelliği seçtim. Stereo olarak kayıt yapıyor. Rüzgar gürültü önleme özelliği açık değil. O yüzden çevredeki bütün sesleri alıyor olması gerekiyor. Göreceğiniz gibi karşıda parasailing yapıyorlar. Tayland videomuzu izlediyseniz o videoda selenin üzerine parasailing düşmüştü. O videoda birçok sahneyi de Insta üç yüz altmış X üçte çekmiştik. Eğer o videoya göz atmadıysanız lütfen o videoda bir göz atın. Hem kazamızla ilgili merakınız varsa onu izlemiş olursunuz. Aynı zamanda X üç ile ilgili neler yapılabilir onu da detaylı görmüş olursunuz. Şimdi Direction Focus ne demek? Şu anda ben görüntüyü kendime doğru döndürdüm. Beni görüyorsunuz ve o yüzden de benim sesime odaklanıyor. Ancak ben şu anda görüntüyü denize doğru döndürüyorum. Muhtemelen şuradaki jet ski'nin sesini benim sesimden daha iyi duyuyor olacaksınız. Ya da görüntüyü buraya çevirdiğim, orada da bir müzik sesi geliyor ve o sesi daha iyi duyacak, duyuyor olacaksınız. Şu anda kendime geri çeviriyorum. Böylece şu anda benim sesimi daha net duyuyor olacaksınız. Bu özellikle montaj programında görüntüyü nereye çevirirseniz ses oraya odaklanıyor olacak. Bu kameraların özellikleri özellikle böyle selfie çubuğuyla kendinizden uzak tutmanız gerektiği için kamerada ne kadar sizden uzak olursa ses kalitesi de o kadar
düşüyor. Şimdi ilk önceki rüzgar gürültü önleme otomatik rüzgar gürültü önlemeydi. Ve şu anda aktif wind reduction'a geçtik. Yani otomatik rüzgar gürültü önleme özellikle rüzgarı algılıyor ve rüzgar varsa size otomatik olarak rüzgar gürültüsünü engelliyor. Ama şu anda aktif wind reduction'dayım. Yani şu anda rüzgar varsa da yoksa da rüzgar gürültüsünü önlüyor.
Ve sohbetimize de şu anda D J I Mikrofon iki ile devam edelim. Ben muhtemelen D J I Mikrofon ikiyi kullanırım sizinle sohbet etmek için. Şu anda selfie çubuğunu daha da uzattım ve D J I Mikrofon iki ile konuşuyorum. Sesimi muhtemelen bu kadar üç metre uzaklıkta bile çok daha iyi alabildiğinizi düşünüyorum. Ben burada D J I Mikrofon ikiyi kullanıyorum. Siz kendi Bluetooth mikrofonunuzu da kullanabilirsiniz. Bu Bluetooth mikrofonlardan gelen ses kalitesi maalesef benim çok hoşuma gitmedi. Ancak motorcuysanız Bluetooth üzerinden interkomunuzu da bağlayabilirsiniz. Ne kadar kaliteli ses alırsınız onu bilmiyorum maalesef. Bu da normal tek lens modu. Şu anda bir normal bir GoPro gibi, normal bir aksiyon kamerası gibi bu şekilde kullanabiliyorum. Ve sadece tek lensi kullanıyor. Dilersem lensin yönünü değiştirebiliyorum ancak bunu kayıt esnasında yapamıyorum. Insta üç yüz altmış X üçte dört K maksimum otuz F P S'te tek lens modunda çekebiliyordu. altmış F P S'i sadece iki nokta yedi K'da çekebiliyordu. O yüzden bu da bir güncelleme sayılır ve oldukça da hoşuma gitti.
Dik olarak da çekiyor tek lens modunda. dört K otuz F P S maksimum çekiyor. Yatay modda maksimum dört K altmış F P S çekebiliyor.
dört K altmış F P S dik modda çekmek istiyorsanız kamerayı dik çevirmeniz gerekiyor bu şekilde. Hani bunu ya-, yapmışken aslında dik modunda da dört K altmış F P S çekebilmeniz gerekiyordu. Dinamik aralığa bir bakalım. Özellikle şu anda göreceğiniz gibi gölgeli ve aydınlık bir alandayım. Buradaki dinamik aralığı kontrol edelim. Yukarıda azıcık da olsa bulutlar var. O bulutlardaki detaylar görünüyor mu? Ben ekrandan gördüğüm kadarıyla detaylar kaybolmuş gibi görünüyor. Çok yüksek bir dinamik aralığa sahip olmayabilir tek lens modunda. Mi Mod. Mi Mod yine X üçte de vardı. Bundaki özelliği artık dört K otuz F P S'e kadar çekebiliyorsunuz. Ve Mi Mod'un özelliği kamerayı nereye çevirirseniz çevirin sizi her yöne doğru takip ediyor olacaktır. Yani kamerayı yana çevirdiğim zaman da şu anda sadece beni çerçeveliyor. X üçte bu iki nokta yedi K otuz F P S'te yine burada da güzel bir güncelleme olduğunu söyleyebilirim. Bu özellikle ne çektiğini bilen arkadaşlar, yani özellikle kendinizi çekmek istiyorsanız kullanabileceğiniz güzel bir özellik. Free frame özelliği, bu daha geniş açı çekiyor ve tek lensi kullanıyor yine ve şu anda beni görüyor ve beni gördüğünü de görüyorum ekrandan. Bunu dilersem Instagram için dik, YouTube için de yan olarak çerçeveleyebiliyorum. Pil performansını da oldukça geliştirdiler diye söylüyorlar. Pili Insta X üçe göre oldukça büyük yapılmış ve ısınma sorunlarını da bir nebze çözdük diyorlar ama yani bunu diğer YouTuber'lar söylüyor bu arada, ben bilmiyorum, test ediyorum ancak ben burada herhangi bir çözülme görmedim. Pil performansı arttı diyorlar. Ben bir artış görmedim. Bir günde bana genelde iki pil yetiyordu ve X dördü kullanırken de aynı şekilde bana iki pil ancak yetiyor bir gün Tam olarak kullanabilmek için. Yani bu kamerayı alacaksanız ilave en azından bir pil daha almanız gerekiyor. Eğer sürekli çekim yapacaksanız da dört beş tane pil almanızda fayda var. Ancak bir power bank'le de şarj olabiliyor. Tabii hem çekim yapıp hem de power bank kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirsiniz. Isınma sorunları var. Yok diyemeyeceğim. Bu kamera gerçekten çok ısınıyor. Özellikle video düzenlerken cep telefonuma bağladığım zaman inanılmaz derecede ısınmaya sebep oluyor. Bir tane termal bir şey göndermişler. Onu kullanmıyorum çünkü ilave bir kalınlık. Onu kullanarak belki biraz daha iyi performans elde edebilirsiniz. Ancak bu performansın da çok artacağını zannetmiyorum. Ben genelde iki üç dakika videolar çekiyorum. Hiçbir zaman bir yarım saat, bir saat bir video çekmedim. O yüzden iki üç dakikalık çekimlerde büyük bir sorun yaşadığımı söyleyemem size. Eğer hani amacınız yarım saat, bir saat çekimler yapmaksa bu kamera muhtemelen o kadar çekim yapamayabilir. Tahminime göre maksimum yirmi yirmi beş dakika çekim yapacaktır. Ancak bu çok değişken çünkü bulunduğunuz ortamın hava sıcaklığı, hava akışı olup olmamasına göre de değişiyor. Yani bir motosiklet üzerinde kullanıyorsanız muhtemelen güzel bir hava akışı olacaktır. O yüzden daha uzun çekimler yapabilirsiniz. Benim gibi video düzenlemeyi seven birisiyseniz gerçekten buradan çıkan, bu kameradan çıkan sonuçlar inanılmaz sonuçlar. Hiçbir normal kamerayla elde edemeyeceğiniz sonuçlar. Bu kamerayı ben sadece ne çektiğini bilmeyen arkadaşlar için, her yeri çekmek isteyen arkadaşlar için öneriyorum. Ha, bu ne demek? Mesela motorcusunuz. Motorun üzerinde kamerayı alıp sağa sola döndürebilme gibi bir şansınız yok. Bu kamerayla çek, önce çek, daha sonra istediğiniz yere doğru montaj programında çıktısını alın. Ya da kayakçısınız, bisikletçisiniz, hareket halinde olan, aksiyon halinde olan herkese öneririm. Ancak ne çekeceğinizi biliyorsanız bu kamerayı önermiyorum. Çünkü hala bu kamera her ne kadar sekiz K çekiyor olsa da bir GoPro Hero on iki ya da D J I Osmo Action üç, Action dört, hatta GoPro Hero on bir, on dokuz, sekiz kadar hala da kaliteli çekemiyor video kalitesi olarak. Çok fazla yapay zeka kullanıyor, çok fazla yapay işlem kullanıyor. Gürültü önleme yapay olarak kullandığı için, sensörü de yarım inç buna yetmediği için birçok doğal olmayan sonuçlar yaşayabiliyorsunuz. Ayrıca iki lensin kesiştiği noktalarda bazen sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. O yüzden kamerayı nasıl tuttuğunuzda çok çok önemli. Çekmek aslında koy çek tarzı da olmuyor. Nereye çekmek istiyorsanız lensleri o yöne çevirmeniz gerekiyor. Mesela şu anda lenslere bakmıyorum ve bana biraz yakın kamera, göreceğiniz gibi suratımı çok yamuk gösteriyor ve ortada kesişme noktalarında oldukça sıkıntılar yaşayabiliyorum. Yani bunlara da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Peki Insta üç yüz altmış X üçten çok mu farklı? Evet, sekiz K güncelleme almış, beş nokta yedi K güncelleme almış. Mesela sekiz K otuz F P S'te düşük ışıkta çekim yapamıyorsun. Özellikle I S O Max'ı bin altı yüzde sabitlemişler. Insta X üçte beş nokta yedi K'da I S O Max'ı üç bin iki yüz altı bin dört yüzler yanlış hatırlamıyorsam çıkabiliyordunuz.
Bu değerlere çıkamadığınız için manuel ayarlarda maksimum I S O bin altı yüzde takılıp kalıyorsunuz. Bu da özellikle düşük ışıkta stabilizasyonu çok etkiliyor. O yüzden sekiz K bana sorarsanız güzel, ancak eğer hava çok aydınlıksa güzel ve sekiz K'da çekim yaptığım zamanlarda gölgeli bir alandan geçtiğim zaman, bir ağacın altından geçtiğim zaman da aşırı derecede karıncalanma olduğunu gördüm ve görüntü kalitesinde oldukça düştüğünü gördüm. Düşük ışıkta kullanmak için Insta'nın bize önerdiği özellik beş nokta yedi K yirmi beş F P S. Burada yine manuel ayarlar yaparak görüntü kalitesini biraz daha arttırabiliyorsun. Bu lenslere hala bir güncelleme gelmedi. Yine her bir lens yarım inç, e, boyutunda. X üçte de aynı şekildeydi. Gece çekimlerinde performans iyileştirmesi var deseler de ben bu iyileştirmeyi görmedim. Insta üç yüz altmış X dördü önerir misin? Ben bu kameralara karşı X dört hatta X üçe karşı da karışık duygular besliyorum. Çünkü çok uğraştırıyor sizi. Çekim yapmak çok basit, çok güzel. Ortaya çıkan sonuçlar inanılmaz güzel. Özellikle drone gibi sahneler çekmem gerektiği zaman X üçü, X dördü kullanıyorum. İnanılmaz sonuçlar alıyorum. Ancak her bir videoyu montajlaması yaklaşık on dakika kadar sürebiliyor ve bunun çıktısını almam gerekiyor. Şimdi cep telefonumdan bu işi yaptığım zaman cep telefonum ısınıyor. Kamera aşırı derecede ısınıyor. Cep telefonumun pili hemen bitiyor. Kameranın pili hemen bitiyor. Her ikisinde şarjda olmasında fayda var. Eğer ben montajla uğraşamam dersen Insta bize kolay araçlar sunmuş. Özellikle Insta Studio uygulaması üzerinde ve aynı zamanda da mobil uygulaması üzerinde Artificial Intelligence, yani yapay zeka destekli otomatik editleme, montajlama özellikleri sunmuş. Ancak ben bunlardan çok iyi sonuç aldığımı söyleyemem. Bu sizin ne beklediğinize, ne istediğinize bağlı. Çektim, bitmiyor. Çekeceksin, cep telefonuna bağlayacaksın, montajlayacaksın. Ondan sonra sosyal medyada nerede istiyorsan yayınlayacaksın. Bu biraz zaman alıcı. Yani buna hazır değilseniz uğraşmayın. Bazen de can sıkıcı, can sıkıcı olmasının size sebebini anlatayım. Bu kamera daha çok iPhone kullanıcıları için, mobil uygulaması iPhone kullanıcıları için optimize edilmiş. Ben şu anda hem iPhone kullanıyorum, hem Samsung Note yirmi kullanıyorum, hem de eşimin S yirmi üçü var. Samsung Note yirmide video düzenlemeye çalıştığım zaman videolar çok ağır akıyor. Görüntü donuyor, takılıyor ve montajlama esnasında da birçok hata uyarısı alabiliyorum. Ancak bunu iPhone on dördümle yaptığım zaman, bakın on beş, on beş Pro demiyorum, Pro bile değil, iPhone on dört ile yaptığım zaman gerçekten çok akıcı ve ideal sonuçlar alabiliyorum. iPhone'la en büyük avantajlarından bir tanesi, bakın bunu hiç kimse hiçbir videoda bahsetmedi. Çıktıyı Dolby Vision olarak alabiliyorsunuz. Videonuzu Rec yirmi bir sıfır
Renk uzayına çeviriyor, H D R duruma getiriyor ve inanılmaz güzel bir görüntü kalitesi ortaya çıkıyor. Videoyu eğer iPhone'unuzdan izliyorsanız gerçekten çok hoşunuza gidiyor. Ancak bunu H D R desteklemeyen bir bilgisayarınıza, bir monitöre bağladığınız zaman da sonuç yine güzel, ancak iPhone'daki kadar kaliteli bir görüntü alamayabiliyorsunuz. Yani iPhone'lar bu konuda biraz daha avantajlı, bunu size söyleyebilirim. Keşke Samsung'da da hiç olmazsa bir takım H D R özelliği eklemiş olsaydı ve iPhone'da eklediği R E C yirmi bir sıfır sıfır renk uzayındaki video çıktısı da on bit arkadaşlar. on bit, yani sekiz bit değil, on bit çıktı alabiliyorsunuz. Her ne kadar bu kamera sekiz bit çekmesine rağmen iPhone'da çıktı aldığınız zaman on bit çıktı alabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik bence iPhone kullanıcıları için. Ha, iPhone kullanmıyorsanız bu kamerayı almamalısınız. Hayır, iPhone kullanmıyorsanız ve cep telefonunuzdan düzenlerken sorunlar yaşıyorsanız proxy moduna alabiliyorsunuz. Proxy moduna çevirdiğiniz zaman kameranın içindeki L R V dosyalarını kullanıyor olacaktır ve bu dosyaları kullanarak daha düşük çözünürlüklü videoyu düzenleyebiliyorsunuz. Çıktı aldığınız zaman da en yüksek çözünürlükte, mümkün olan en yüksek kalitede çıktı alabiliyorsunuz. Hala sorun yaşıyorsanız yine bilgisayardaki Insta Studio uygulaması üzerinden de montaj yapabilirsiniz. Özet olarak bu kamera bence gerçekten güzel bir güncelleme olmuş. Çünkü en büyük sıkıntısı bu kameranın çözünürlük sıkıntısıydı. Özellikle yeniden çerçeveleme yaptığımız zaman görüntü kalitesi oldukça düşüyordu. Bu sorun tamamen çözülmüş değil. Tabii ki yeniden çerçeveleme yaptığınız zaman sensörün sadece dörtte birini, beşte birini, altıda birini kullandığınız için hala çözünürlük iki nokta yedi K'lara, dört K'lara, bin seksen p'lere düşüyor olacak ama bu Insta X üçe göre iki kat daha arttırılmış bir çözünürlük demek. O yüzden ben kameradan gelen sonuçlardan oldukça memnunum. Kameranın stabilizasyonu da oldukça başarılı. Bana sorarsanız bütün aksiyon kameraları arasında en başarılı stabilizasyona sahip. Çünkü üç yüz altmış derece olduğu için zaten kırpma işlemi yapmasına hiçbir şekilde gerek yok. Sonuç olarak bu kamerayı önerir misin? Evet, öneririm. Özellikle benim gibi böyle değişik açılardan çekim yapmak istiyorsanız ve bahsettiğim gibi motorcuysanız, kayakçıysanız, herhangi bir aksiyon sporuyla uğraşıyorsanız evet, bu kamerayı öneririm. Ancak dikkatli kullanmanız gerekiyor çünkü aksiyona o kadar dayanıklı bir kamera değil. Ne çekeceğini bilmeyen herkes için bu kamerayı öneririm. Jet ski kullanan arkadaşlar için bile öneririm. Bisiklet kullanan arkadaşlar için öneririm. İlla aksiyonla da uğraşmanıza gerek yok. Bizim gibi çocuklu bir aileyseniz ve eliniz kolunuz doluysa biliyorsunuz bir sürü eşya taşımanız gerekiyor. Öyle bir durumda da göreceğiniz gibi etrafı çekebiliyorum. Ee, bebek arabasına monte ettim şu anda ve etrafı üç yüz altmış derece çekebiliyorum. Böylece kamerayı sürekli sağa sola çevirmek gibi bir derdim yok. Hatta hatta Tuna'yı bile gayet güzel çekebiliyorum burada. Sinematik bir kamera mı? Değil. Eğlence amaçlı bir kamera. Sinematik çekimler yapabilir miyiz?
Yani cep telefonunuzda çok güzel görünen görüntüler bilgisayara attığınız zaman biraz dağınık, bulanık ya da ya da çok karıncalı olarak görünebiliyor eğer ışık çok iyi değilse. O yüzden hani profesyonel amaçlı işler için çok kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu biraz tanıtım videosu olarak düşünün. Bu videoların serisi gelecek. Ee, özellikle su altı videosu bundan sonraki videom olacak. O videoyu mutlaka kaçırmayın. Bu videoyu izlerken belki bu videolarda hali hazırda gelmiş olabilir. Eğer gelmemişse de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Notifikasyonları yani bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.